Seni lanet olası cadı. Ne cüretle erkeğimi baştan çıkarırsın söyle.
Kimsin sen? Ne diyorsun?
Seni öldüreceğim.
Bırak beni!
Öldüreceğim.
Bırak!
O artık beni istemiyor. Seni öldüreceğim. Ah! Ah! Kim bu kadın? Niçin artık bana gelmiyorsun? Yeni birini bulduğun için mi beni istemiyorsun ha? Sen kalpsiz bir adamsın ve bana böyle davranamazsın, anladın mı?
Zhao Gao!
<laughs> Bana böyle davranmaya
Majesteleri.
Ana kraliçeyi güney tarafına götür.
hakkın yok senin, anladın mı beni?
Benden izinsiz bir yere gitmesin. Anladın mı?
<laughs>
Ana kraliçe mi? O halde Yinşen'in annesi bu.
Gitmiyorum.
Efendim lütfen sarayınıza geri dönelim.
Bırakın beni. Ben bir yere gitmiyorum.
Efendim lütfen, lütfen dönelim.
Bırakın. Bırak. Bana böyle davranamazsınız. Bırak. Buradan hiçbir yere gitmiyorum. Beni buna mecbur edemezsiniz. Bırakın beni dedim size. Ben geri dönmek istiyorum.
Seni korkuttu mu?
O kadın senin annen miydi? Nesi var? Kime lanet okuyordu?
Sadece bunu sormak için mi konuşmaya karar verdin?
Evet. Yoksa sesini bile duymak istemiyorum. Yüzünü görmek de. Ama yapabileceğim bir şey yok. Sen bu ülkenin kralısın. Elimden bir şey gelmez.
<laughs> Bu koca dünyada bir tek sen bu şekilde konuşmaya cüret edebildin.
<sighs> Yinşen, kendini bir şey sanıyorsun. Tanıdıklarım içinde bile seni sevmeyenler çok fazla.
Buna yoldaşın da dahil mi? Şimdi iyice dinlen. Gece gündüz odanı koruyacak birini göndereceğim.
Güney Sarayı, Xianyang.
Başnazırı başkentten uzaklaştırmıştım. Şu an sarayda ne kadar kadın varsa hepsi benim kadınlarımdır.
Yalan söylüyorsun. Lü Buvi hayatı boyunca Çin devletine hizmet etti. Nasıl olur da böyle gidebilir? Yoksa beni istemediği için mi yalan söyledi?
Aklını başına al artık. Burası benim Çin devletim. Ben ne istersem o olur. İstediğimi öldürür, istediğimi yaşatırım. Burası artık Lü Buvi'nin toprakları değil.
Sen Lü Buvi'yi sürgüne yolladın. Benim Lao'yumu da sen öldürdün. İki küçük çocuğumu da. Benim çocuklarım masumdu.
Onlar gayrimeşru. O Lao denen alçaktan olan çocuklardı. Çin devletinin yüz karasıydılar. Beni düşürdüğün durumu çözebilmek için onları gözümü kırpmadan öldürttüm.
Evet, bu seni mutlu etmiştir. Kimin varsa öldürdün çünkü. Peki ben nasıl yaşayacağım? Ben senin annenim, seni dünyaya ben getirdim. Sen söyle, böyle nasıl yaşarım? Niçin bu kadar acımasızsın sen?
Beni öldürmek isteyenler senin adamlarındı. Bununla nasıl başa çıkmamı isterdin? Bir gün olsun annem gibi davrandın mı sen? Ana kraliçe dediğin herkesin saygısını kazanır. İhtişamını korur. Bunların hiçbiri sende yok. Başnazırın suç ortağı oldun. Dizginleyemediğin şehvetine her şeyi feda ettin. Ben Büyük Çin Devleti'nin kralıyım. Ama senin yüzünden aşağılandım. Beni gülünç duruma düşürdün.
Öyle olsun. O zaman sadece Lü Buvi'yi görmeme izin ver. Nerede o? Neredeyse beni oraya gönder. Onun yanında olmak istiyorum. Burada kalmak istemiyorum. Burası karanlık bir yer. Soğuk ve ürkütücü.
Hizmetçiler!
Emredin.
Ana kraliçe dinlenmek ister. Ona sakinleştirici verin.
Baş üstüne.
Hayır, hayır olmaz. İlaç almak istemiyorum. Hayır, istemiyorum.
Kraliçem.
İstemiyorum dedim.
Kraliçem.
Bırakın beni, istemiyorum. Bırakın beni gideyim.
Ne dedin sen? Majesteleri cariyeliğinin odasını koruması için muhafız yollamakla yetinmedi ve değerli hediyeler yolladı ha?
Hı hı.
O veyli cadaloz nasıl bir yeteneği var ki majestelerini böyle avcuna alabiliyor?
Ailesine bakınca siz ondan binlerce kez üstün mertebedesiniz. Güzellik konusunda yanınıza bile yaklaşamaz. Sizinle kıyas bile edilemeyecek kadar çirkin. Belki de cariyeliğinin bazı yetenekleri var. Muhtemelen bu sayede majesteleri gece gündüz onunla.
Ah, öfkeden delirmek üzereyim. Durma, biraz daha masaj yap.
Tamam.
Aa, unutmadan. Senden bir çuğ müzisyeni bulmanı istemiştim. Vakti geldiğinde büyük ana kraliçeden yardım alabilmemiz için dediğimi yaptın mı?
Merak etmeyin efendim. O iş için birini görevlendirdim ben. Şimdilik sarayın dışında bir yerde. Ama siz ne zaman münasip görürseniz saraya gelip becerisini sergileyebilir.
Güzel.
Lady'm, gerçekten. Cariyeli çok şanslı biri. Buna şüphe yok. O düşük ilacı bir sonuç vermedi. Sağlığı yerinde. Karnı gün geçtikçe büyüyor. Bir hamle daha yapacaksak bu kolay olmayacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.